Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersimizde Atatürk İnkılapları ve İlkeleri dersimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Daha önce neyi gördük? Cumhuriyetçilik ilkesini gördük ve cumhuriyetçilikle alakalı yapılan inkılapları gördük. Ardından laiklik ilkesini gördük ve laiklikle yapılan inkılapları gördük. Ardından halkçılığı işledik. Halkçılıkla yapılan inkılapları gördük. Ve ne dedik? Bizim bu dersteki sloganımız bir ilke, bir inkılap birden fazla ilkeyle açıklanabilir dedik. Örnek, halifeliğin kaldırılması laiklik olarak da adlandırılabilir, dini devlet işlerinden ayırma. Halifeliğin kaldırılması cumhuriyetçilik olarak da adlandırılabilir. Çünkü halife seçimle iş başına gelmiyor. Bunları işledik arkadaşlarım. Sloganımızı söyledik. Bir inkılap birden fazla ilkenin adı altında olabilir. Birden fazla ilkeyle bağdaşabilir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi milliyetçilik ilkesine bakalım. Biraz girizgah yapmıştık, biraz giriş yapmıştık. Ulusal bağımsızlık, milli birlik ve beraberlik, dil birliği, kültür birliği gibi kelimelerin yer aldığı ilkelerde arkadaşlarım ne yapacağız? İnkılaplarda ne yapacağız? Aklımıza milliyetçiliği getireceğiz. Bakalım. Halifeliğin kaldırılması milliyetçilik midir? Evet, Türk milleti adına bir devlet kurulmuş. Bakın Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Bunların her ikisi de ulusal egemenliği sağladığı için Türk milletinin normalde bu iki makamı da belirleme şansı yokken bunların kaldırılması bir nedir? Ulusal bağımsızlık, ulusal egemenlikle alakalıdır ve Türk milletinin bu seçemediği makamları ortadan kaldırılması Türk milletinin faydasınadır. Evet, Türk Medeni Kanunu. Bakın başında ne var? Türk kelimesi var. Türk ismi var. Dolayısıyla Türk ismi gördüğümüz yerler yine milliyetçilik ilkesiyle bağdaşır. Devam edelim. Soyadı kanununun çıkması yine milliyetçilikle de bağdaşır arkadaşlarım. Bakın daha önce ne dedik? Bunu biz halkçılıkta da gördük. Sosyal sınıflaşma, sosyal ayrım, ayrışmayı ortadan kaldırdığı için eşitlikle alakalıdır. Aynı zamanda kendi insanların kendi soy isimlerini kullanması milliyetçilikle de alakalıdır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu yine arkadaşlarım milliyetçilikle bağdaşır. Çünkü eğitim öğretimin birleştirilmesi, Türk Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurulması gibi mevzularda Tevhid-i Tedrisat Kanunu önemlidir. Bu da yine milliyetçilikle alakalı. Evet, ne dedik? Bakın dil birliği, kültür birliği, Türk Tarih Kurumu. Atatürk'ün arkadaşlarım bin dokuz yüz otuza kadarki hayatı devlet yönetimi, devlette ilkelerin e, oturması, inkılapların yerleşmesiyle geçmiş. bin dokuz yüz otuzdan sonra Atatürk daha çok devlet işlerinden uzaklaşıp kendisini kültürel faaliyetlere vermiştir. Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. Çünkü eğer bir medeniyet iddiası, iddianız varsa, bir Türk medeniyeti oluşturmak istiyorsanız bunun yolu neyden geçer? Edebiyattan, bilimden, kültürden geçer arkadaşlar. Evet, Türk Tarih Kurumu. Bakın başında ne var? Türk var. O zaman milliyetçilik. Türk Dil Kurumu. Başında ne var? Türk var arkadaşlarım. Yine milliyetçilik. Bakın yeni Türk harflerinin kabulü. Türk var başında değil mi? O zaman nedir? Milliyetçiliktir. Kabotaj Kanunu. Şimdi Kabotaj Kanunu Türk limanlarının Türk denizciler tarafından kullanılması ve işletilmesi kanunudur. Dolayısıyla bu kanun Türk milleti için yapılmış ve ulusal bağımsızlığımızla alakalı bir kanundur. Yine bu kanunların detaylarına gireceğiz. Türk Parası Koruma Kanunu. Bakın Türk lirasını korumak için bir kanun çıkarılıyor. Türk parasının değerinin korunması, değerinin e, yükseltilmesi amacıyla. Türkçe sözlük açılması arkadaşlarım yine Türkçe'ye verilen önem, yine dil birliği, kültür birliği noktasında anahtar kelimelerimizde yer alan nedir? Ee, bir devrimdir. Geldik, milliyetçilik bitti. İsterseniz önce inkılapçılığa bakalım, ardından devletçiliğe bakalım. Çünkü devletçilik politikası dediğimiz gibi adından farklı, yani adını anlamlandırmanızdan farklı bir durum ortaya çıkaracak. Şimdi inkılapçılık sürekli değişim dedik. Dinamik, hiç durmadan. İlerleme, her zaman yenilik, sürekli kendini güncelleme. Medeniyet, muasır medeniyet, yüksek medeniyet seviyesine çıkmak. Yerine kelimesini gördüğümüz yerde inkılapçılığın en önemli noktasını göreceğiz. Yerine, yani bir durum var, Arap harfleri var atıyorum, yerine ne geldi? Türk harfleri. Bu yeniliktir, değişimdir. Evet, mecellenin yerine Türk Medeni Kanunu'nun getirilmesi. Bak Türk Medeni Kanunu'nu biz milliyetçilikte de gördük. O zaman ne yaptı? İnkılapçılıkla da bağdaştı. Neden? Çünkü Türk Medeni, şimdi mecelle neydi? İslam şeriatına göre düzenlenmiş bir e, aile hukukuydu, medeni kanundu. Kim düzenlemişti? Ahmet Cevdet Paşa düzenlemişti. Yerine Türk Medeni Kanunu çıkarıldı. Bakın biri gitti, yerine diğeri geldi. Fes'in yerine şapka getirilmesi. Bak fes gitti, şapka geldi. Ki bu da çok ironiktir. Mesela şöyle bir tekerleme oluşuyor. Şimdi şapka kanununa muhalefet edenler çıkacak. Fesi, sarığı e, dini semboller olarak gören çevreler e, şapka kanununa muhalefet edecekler. Diyecekler ki biz gavur gibi şapka takmayız.
İkinci Mahmut Fes'i getirdiğinde yine muhafazakar çevreler sarık yerine Fes'in devlet dairelerinde mecburi hale getirilmesini ne olarak gördüler? Bir muhafazakarlığa çelişki, ters olarak gördüler. Daha sonra Cumhuriyet döneminde tabi buna bağlı olarak çıkan isyanlarda bir takım maalesef idamlar da gerçekleşti ve bir tekerleme ortaya çıktı. Fes geldi, kelle gitti. Yani sarık sarmak isteyenlerin kellesi gitti. Fes gitti, kelle gitti. Bak Fes kanunu çıkınca, yani Fes'in yerine şapka kanunu çıkınca yine muhalefet edenler var, yine idam edilenler var. Evet, Hicri takvim yerine miladi takvimin getirilmesi. Şimdi hicri takvim biliyorsunuz ay yılı esasına göre düzenlenmiş. Bir gün, şey bir yıl üç yüz, üç yüz elli dört gün. E, dolayısıyla dünyadaki ekonomik sistemle sizi ne yapıyor? Entegre edemiyor. Hicri takvimde hafta tatili, efendime söyleyeyim işte nereden başlar? Cuma'dan başlar. Hafta başı pazardır. E şimdi bugünkü ekonomik sistem. Bakın daha bu sabah haberlerde dinledim. Birleşik Arap Emirlikleri takvimini, iş günlerini falan değiştirmeye başladı. Çünkü dünya borsalarıyla entegre olmanız için dünya borsasını yönetenlerin takvimini, bir takım şeylerini kullanmanız gerekir. İşte pazar tatilini falan herhalde pazara çektiler. Cuma'yı yarım gün yaptılar falan Birleşik Arap Emirlikleri. Alaturka saat yerine Alafranga saatin uygulanması, günümüzdeki saatin. Kılık kıyafet kanununun çıkarılması. İşte dini e, içerikli kılık kıyafetin, sarıktır, cübbedir, bu tarz dini sembolize eden kıyafetlerin halka açık yerlerde giyilmesi yasaklanıyor. Din adamları hariç. Din adamları da yani cami hocası yine giyemez ama mesela müftüler veya işte en yüksek düzeyde patrik. Bakın bu sadece bize yönelik değil. İçimizde yaşayan azınlıkların veya Hristiyan ahalinin de dini kıyafetler giymesi yasaklanıyor kamuya açık yerlerde. Latin alfabesinin kabulü. E, Arap alfabesi vardı. Yerine ne geldi? Latin alfabesi geldi. Ardından Darülfünun yerine İstanbul Üniversitesi açılması ki Darülfünun biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin ilk pozitif bilimler içeren modern üniversitesidir. Ancak o kapatılıyor. Yerine İstanbul Üniversitesi açılıyor Darülfünun. Üniversite reformu olarak da geçer. Bu sorularda karşınıza gelirse şaşırmayın üniversite reformu diye. Hatta o dönemde Nazilerin iktidara gelmesiyle Almanya'daki Yahudi bilim adamları veya Nazi karşıtı olan, yani bu Nazi Almanya'sının içinde herkes Nazi değildi. Kaçan bilim adamlarını Atatürk Türkiye'ye davet ediyor. İşte İstanbul Üniversitesi'nde, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bunlara görev veriyor. Hatta Atatürk Einstein'a bile mektup yazıyor. Diyor ki buyurun gelin, burada biz size imkanlarımızı sunalım. Burada araştırmalarınızı yapın.
Einstein da yeniden Atatürk'e mektup gönderiyor. Diyor ki işte Cumhurbaşkanı Hazretleri, evet e, nazik teklifiniz için teşekkür ederim ama reddetmek mecburiyetindeyim. Çünkü benim yapacağım bilimsel araştırmalar e, finans noktasında Amerika bunda daha iyi finanse edebilir diyor. Çünkü aynı dönemde Amerikalılar da Einstein'ın peşinde ki biliyorsunuz Einstein Nazi Almanya'sında Yahudi bir ailenin çocuğudur. Sanayi Nefise Mektebi yerine Güzel Sanatlar Fakültesi açılması ve uluslararası rakamların kabulü ki zaten uluslararası rakamların da e, hemen hemen hepsi Arap rakamlarıdır arkadaşlar. Arap rakamlarını Latin rakamlarına dönüştürmüşler. Yani bazı yerleri biraz daha değişiklik vardır. Açın bakın internetten Arap rakamları deyin, Latin rakamları deyin. Hepsi birbirine çok benzer. Çünkü Arap rakamlarını dönüştürmüştür o Avrupalılar. Şimdi bu da inkılapçılık. Şimdi gelelim. En çok karıştırılan yer arkadaşlarım e, devletçilik. Çünkü devletçilik dediği zaman bir önceki derste de söyledik. İşte devleti sevmek, devletin faaliyetleri, devletin hayrına iş yapmak, işte devlet kurumları açmak, kamu kurumları açmak gibi algılanıyor. Ama devletçilik aslında bir ekonomik yönetim sistemidir. Bir ekonomi politikasıdır. Normalde ekonomiler liberal olmalıdır. Yani özgürlükçü, özel teşebbüs. Benim param vardır kardeşim, ben giderim işte demir çelik fabrikası açarım. Devlet buna karışamaz. Devlet bana rakip olamaz. İşletmeyi ben yaparım ama devlet hukukuna göre, ticaret hukukuna göre yaparım. Var olduğum yerin, yani faaliyeti gösterdiğim devletin kanunlarına uymak koşuluyla. Ama milli mücadelenin ne kadar zor şartlarda kazanıldığından bahsettik. Halkın cebinde para yok arkadaşlar. Cep boş, cep delik. Vatandaş yiyecek ekmek bulamıyor. Savaştan çıkmışsın. Yani o kadar kıt kanaat şartlarda savaş vermişsin. Bırak adamın fabrika açmasını, banka kurmasını. Adam zor geçiniyor zaten. Ve halkın yüzde seksen sekiz, yüzde doksanı çiftçi. Şehirleşme oranı çok düşük, okuma yazma oranı çok düşük. E peki bu halkı biz muasır medeniyetler seviyesine çıkaracaksak sanayi kurmamız gerekir. Biz bu halkı muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için bankacılık sektörü gerekir. Dolayısıyla bunları halk yapamıyorsa ne yapmak lazım? O zaman hiç gelişmeyeceğiz mi? İşte burada devletçilik politikası arkadaşlarım e, ön plana çıkıyor. Devlet halkın yapamadığı işleri, fabrikaları, kurumları, kuruluşları devlet eliyle yapıyor. Yani ekonomiye devlet müdahalesidir. Bu normalde demokratik ülkelerde, Batı ülkelerinde görülen bir sistem değil, tam tersine sosyalist totaliter ülkelerde görülür. Çünkü biliyorsunuz sosyalizmin, komünizmin genelinde özünde şu vardır.
Bütün üretim tesislerinin halkın elinde olması. Yani halktan kastı devlet. Eşit gelir dağılımı vesaire. Dolayısıyla bize uygun olmamasına rağmen mecburiyetten dolayı halkın sermaye birikiminin olmamasından dolayı biz devletçilik politikasını ne yapmışız? Benimsemişiz belli bir süre. Dikkat edin, Atatürk dönemi iç politikada gördük. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Terakki Cumhur-, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın parti programlarında ne vardı? Liberal ekonomi, özgürlükçü ekonomi vardı. Ancak Atatürk ilkelerinde devletçilik ilkesi vardır ve bu zorunluluktan kaynaklı konulmuş bir ilkedir. Evet, devlet planlaması. Ekonomiyi devlet planlamaz, devlet bütçesini planlar. Gelirini planlar, giderini planlar. Ne kadar harcama yapacağını, hangi bakanlığa ne kadar pay vereceğini planlar. Bak, devlet planlama teşkilatı vardı Türkiye'de, ekonomiyi planlıyordu. Devlet yatırımları. Devlet yatırım yapmaz arkadaşlar. Devlet hizmet verir. Devlet e, atıyorum bir market açmaz. Devlet demir çelik fabrikası açmaz. İşte devlet de demir yollarını devlet sadece yönetir. İşletmesini özel şirket yapar. Ama ne yok? Zengin yok. Bakın bizim en zengin ailelerimize bakın. Koç'a bakın, Sabancı'ya bakın. Bunların kökleri bin dokuz yüz ellilerdedir, altmışlardadır. Yoktur ya, bizim şirketlerimize bakın. Japonya'nın atıyorum Philips'i, <clears throat> Philips'i, işte bilmem nerenin bilmem ne şirketi üç yüz yıllıktır, dört yüz yıllıktır. Bizde bu yok. Çünkü Osmanlı'dan elimize zengin mi kaldı? Osmanlı zenginleri gayrimüslimlerdi. Ayrıldılar gittiler, ayrıldılar gittiler. Zenginleri Ermeniler Amerika'ya göç etti ki bugün Amerikan başkanının yirmi dört Nisan'da soykırım demeleri falan filan bekliyoruz işte yirmi dört Nisan'ı. Sebebi nedir? Oradaki Ermeni zenginlerinin lobicilik faaliyetleridir. Bunu daha önce konuştuk. Dolayısıyla Türkler çiftçilik yapar Osmanlı'da son dönemde, askerlik yapar. E dolayısıyla senin doğru düzgün bir zengin, bir beyaz yakalı kütlen, kitlen oluşmamış ki. E dolayısıyla burada yatırımları özel sektör yapamadığı yerde devlet el atmak zorunda kalıyor. Devletçilik politikası bu. Milli kalkınma, milli bankacılık sistemi, bunların hepsi bizim devletçilikte karşımıza çıkan anahtar kelimelerdir. Evet, Türkiye İktisat Kongresi. Bu İzmir İktisat Kongresi olarak da geçer, şaşırmayın. Biz burada neyi kabul ettik? Misak-ı iktisadi, yani ekonomik yemin, ekonomik hedef, ekonomik ant, milli bir ekonomi kurma. O kapitülasyonlardan, baskılardan, işte kendi tüccarımızın ezilmesi, bunları bırakıp dedik ki biz Ne yapacağız? Misak-ı iktisadiyi de sağlayacağız. Teşviki Sanayi Kanunu. Adam sanayi kur diyor. Bak evet, devlet bir şeyler yapıyor. Ama özel sektöre de bir takım imkanlar sunuyor. Kardeşim diyor fabrika mı açacaksın? Al sana arsa. Vergisiz. Al. Sen diyor fabrika mı açacaksın? Evet, makinelerin burada olmayabilir. Almanya'dan cihaz, fabrika e, ürünü getiriyor olabilirsin fabrika kurmak için. Senden diyor gümrük vergisi almıyorum. Sen diyor fabrika kur yeter ki ben senden diyor vergi de almamaya razıyım. Yeter ki fabrika kur, sanayileşelim. Teşviki sanayi kanunu çıkarılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla devlet teşvik ediyor. Bakın bunlar önemli şeyler. Osmanlı bunu neden yapamadı? Evet, Osmanlı'nın da buna benzer kanunları var. Ne yönünde engeldi? Bir, bağımsız olmamamız, ekonomik bağımsızlığımızın elimizde olmaması, özellikle Balta Limanı Antlaşması'ndan sonra, Duyun Umumiye ile birlikte iflasımızdan sonra bunları gerçekleştiremedik. Yoksa e, Sanayi Nefise Mektebi Osmanlı döneminde açıldı. Güzel Sanatlar Fakültesine dönüştü. Arkadaşlar Amerika'yı yeniden keşfetmedik. Aslında zincirlenmiştik, gidemiyorduk. Milli mücadeleye verdik, zincirler boşaldı. Ben burada açarım devletçilik politikasında benimserim, kimse de karışamaz. Osmanlı bunu yapamıyordu işte. Çünkü anlaşmalarla, kapitülasyonlarla bağlamışlardı, zincirlemişlerdi ekonomik olarak elini kolunu. Dikkat et, Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında İttihatçılar ne dedi? Bütün ülkelere verilen kapitülasyonları kaldırıyoruz dedi. En başta müttefiki Almanya karşı çıktı. Çünkü kapitülasyonlardan o da faydalanıyordu. Ama müttefik olduğu için ses edemedi. Geldik M T A'nın kurulması, demir çelik fabrikalarının kurulması, ulusal kamu bankalarının açılması. Bak banka açacak zengin nerede? Gözünü seveyim, yok ki. Osmanlı'da vardı ama yabancıydı. Osmanlı Bankası'nı kim kurdu? İngilizler kurdu. Çubuk Barajı'nın yapılması. Birinci beş yıllık kalkınma planı ve ikinci beş yıllık kalkınma planı. Şimdi biz ne dedik demin? Daha çok devletçilik, ekonomide devletin hakim olması demek daha çok sosyalist ülkelerden. Bakın bunu çoğu kitap yazmaz. Birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planlarını biz Rusya'dan uzman getirterek oluşturduk. Çünkü sosyalist ülkeler devletçi e, ekonomik politikayı benimsemiştir. Onlar bu konuda uzmandır. Rusya'dan gelen heyetle birlikte bu planları yaptık. Ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir kere bütçe fazla verdi. O da Atatürk dönemi birinci beş yıllık kalkınma planı. Ha ikinci beş yıllık kalkınma planı başarısız oldu. Neden? Çünkü ileride işleyeceğiz. bin dokuz yüz yirmi dokuz Amerika'da patlayan bir buhran, ekonomik kriz. Ardından İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkması, hatta çıkmadan önceki ayak sesleri bizim devletçi politikada özellikle Teşviki Sanayi Kanunu'nun ve biri ikinci beş yıllık kalkınma planının başarısız olmasına neden oldu. Atatürk gidiyor, Salih Bozok'la birlikte geziyor. Sonra dönüyor Çankaya Köşkü'ne, diyor ki bunalıyorum çocuk diyor. Sıkılıyorum diyor.
Her gittiğimiz yerde yoksulluk, her gittiğimiz yerde şikayet, her gittiğimiz yerde perişanlık hakim diyor. Önemli olan bakın işte misak iktisadi. Tabi bazen çok güzel planlarınız vardır. Durum, şartlar, ahval ve şerait sizin tarafınızda değildir. Yani Atatürk döneminin belki de en e, acıklı tarafı ekonomik noktada Atatürk'ün planlarını gerçekleştirmeyecek bir dünya konjonktürünün ortada olmasıdır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Atatürk'ün politikaları devam ettirilse çok farklı bir Türkiye'de bugün yaşıyor olabilirdik. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlarım, ilkelerimiz bunlar, inkılaplarımız bunlar. Şimdi şöyle ilkeleri bir özetleyip inkılaplarından vurgu yapmamız gereken yerleri yapalım. Cumhuriyetçilik ilkesi. Dedik ki cumhur halktan gelir. Cumhuriyet halkın yönetimi demektir. O zaman demokrasi, millet iradesi, irade-i milliye, ulusal egemenlik, meclis, oy verme, siyasi parti. Bunların hepsi halkın yönetimi kapsamında kelimelerdir. Bunları gördüğün yerde, halkın yönetimine vurgu yapılan yerde ne yapıyorsun? Cumhuriyetçilik ilkesini oraya oturtuyorsun. Geldik laiklik, ana, anahtar kelime bir, akıl, bilim, din ve vicdan hürriyeti, dinin devlet işlerinden ayrılması. Dini konular geldiğinde karşınıza laiklik ilkesiyle bunu açıklamanız gerekir. Geldik halkçılık, eşitlik, adalet, sosyal devlet, kadın erkek eşitliği, medeni kanun, işte kanun üstünlüğü, sosyal, bakın sadece eşitlik değil, sosyal devlet anlayışı. Bakın ne diyoruz? Aşar vergisinin kaldırılması. Halkçılık niye? E, devlet halkına faydası olsun diyor. En büyük vergi gelir kalemini ortadan kaldırıyor. Yani bu nedir? Sosyal devlet anlayışıdır. Halkın devlete bir yardımıdır. Düşünsenize bugün Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurt dışından gelen otomobillerden aldığı vergiyi kaldırdığını. Herhalde ben öğretmen maaşıyla çok güzel bir Mercedes'e binerim yani. Yani bakın bu da bir sosyal devlet anlayışıdır. Yani eleştiri falan gibi olmasın da. Milliyetçilik. Anahtar kelimeler: ulusal bağımsızlık, birlik, beraberlik, dil birliği, kültür birliği dedik. Atatürk milliyetçiliğinde ırkçılık yoktur sayın arkadaşlarım. Bakın bunu unutmayın. Atatürk milliyetçiliği ırka dayalı, kana dayalı bir milliyetçilik değildir. Ha, buna benzer söylemler zaman zaman o dönemde yapılmıştır. Ama o dönemde bakın, bu konu gerçekten detaylı bir konu. Bu konuyu konu anlatımları bittikten sonra yapacağım bazı çekimlerde anlatacağım. Atatürk dönemi dünyası. Dünyayı bilmeden kendini yorumlayamazsın. Adam kafatası ölçüyor Almanya'da. Adam Türklerin işte e, ırkları böyle sınıflandırmışlar. Sarı ırk, beyaz ırk, bilmem ne ırk, melez ırklar, şunlar bunlar. Bize karşı bir takım e, ithamlar var. Siz işte üstün olan beyaz ırktan değil de işte düşük olan sarı ırktansınız falan filan gibi. E buna yönelik bir takım Antitezler üretmeye yönelik güneş dil teorisi gibi, Türk tarih tezi gibi bir takım tezler ortaya atılmış. Ama bu Atatürk milliyetçiliğinin ırkçı olduğu anlamına gelmez. Atatürk milliyetçiliğinin bu ilke uygulanırken de ırkçı söylemlere, ırkçı faaliyetlere yer verilmemiştir. Onu bir kere anlayalım. Milliyetçilik dedik, ırkçılık değil. Başında Türk olan inkılaplar milliyetçilikle alakalıdır ve Türklerin, Türk milletinin bir takım menfaatlerini içeren ilkeler, inkılaplar, hep karıştırıyorum bu iki kelimeyi, farkındayım. Her zaman milliyetçilik ilkesi başlığı altında yer almalıdır. Geldik devletçilik ilkesinden şimdi bahsettik. Devletçilik ilkesi bildiğimiz gibi devletin her yere hakim olması değil, bir ekonomik sistemdir, ekonomik modeldir. Daha çok sosyalist ülkelerde görülür. Biz sosyalist miyiz? Değiliz ama sermaye birikimimizin olmamasından kaynaklı devletçilik ilkesini mecburiyetten benimsemişizdir. Bunu da koyduk. Geldik inkılapçılık. İnkılap zaten yenilik. Sürekli yenilik. Hep yenilik. İlerleme, medeniyet, muasır ve yerine kelimesini gördüğümüzde, yani bir olan bir şeyin yerine başka bir şey geliyorsa bu inkılapçılıktır ki zaten arkadaşlarım şu tahtanın tamamı zaten inkılapçılık ilkesidir. Ama inkılapçılığı bir anahtar kelimeyle açıklayacak olsak yerine kelimesi yine burada bizi biraz daha işimizi kolaylaştırır dedik. Bakalım şimdi şöyle bir şey yapalım. Mesela siyasi inkılaplara bakalım. Şimdi mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması siyasi bir inkılaptır değil mi? Saltanatın kaldırılması siyasi bir inkılaptır. Cumhuriyetin ilan edilmesi siyasi bir inkılaptır. Halifeliğin kaldırılması siyasi bir inkılaptır. Aynı zamanda dini de, laiklikle de alakalıdır. O ayrı mesele. Şimdi bunlar mesela siyasi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ilan edilmesi siyasi bir inkılaptır. Onun dışında bakıyorum şuradan başka siyasi yok. Ha, Şeyhülislamlık makamı, laiklik ama siyasettir bu sonuçta, yani siyasi bir görüştür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması siyasidir. Cumhuriyetin ilanı siyasidir, değil mi? Bakıyoruz, onun dışında yok. Devam edelim. Şuraya bakalım. Soyadı kanunu, medeni kanun. Burada siyasi bir şey yok. Geldik arkadaşlarım devletçilik ilkesine. Burada işte birinci beş yıllık kalkınma planı vesaire. Burada siyasi yok. Şura zaten bütün nedir arkadaşlarım? İnkılaplardır. Gelelim. Şimdi mesela eğitim alanında yapılan inkılaplardan söz edelim. Atıyorum. Ne bakalım? Şurada bakıyoruz. Eğitim alanında Evkaf ve Şer'iye vekaletinin kaldırılması. Şimdi bu vekalet kaldırıldı. Yerine ne geldi? İşte modern E, Diyanet İşleri Başkanlığı, Erkan-ı Harbiye vesaire. Şuradan bakalım. Tekke ve Zaviye, bakın eğitimle alakalı değil, onu unutmayın. Yani Tekke ve Zaviye Kanunu eğitimle alakalı değildir. Laiklikle alakalıdır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bakın eğitim deyince aklınıza Tevhid-i Tedrisat Kanunu gelecek. Tamam. Bakın bu çokça da böyle askeri mülakatlarda falan çıkar. Yani askeri mülakatlarda Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu sorar komutanlar sözlü mülakatlarda. Medreselerin kapatılması. Bak bu eğitimle alakalı. Çünkü medreseler sadece din eğitiminin verildiği yerler değildi biliyorsunuz. Veya din eğitimini değildi, sonra din eğitimi veren kurumlara dönüştü ama kapatıldı. Zaten medreselerin kapatılmasıyla Tevhid-i Tedrisat Kanunu birbirine denktir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu sonrası medreselerin artık olmaması gerektiği ortaya çıkmıştır. Onun dışında bakıyoruz eğitimle alakalı. Mesela millet mekteplerinin açılması. Evet, eğitimle alakalıdır ancak halkın eğitimiyle alakalıdır. Halk evlerinin açılması eğitimle alakalıdır ama milletin eğitimiyle. Yani sen şunları okulda öğretebilirsin, okulda uygulayabilirsin ama sokaktaki vatandaş için millet mektepleri ve halk evleri açılmıştır. Anlatabildim mi? Gelelim bu tarafa. Yine eğitimle alakalı. Şimdi Türk Tarih Kurumu arkadaşlarım kültürel bir faaliyettir. Eğitimle alakalı değil. Türk Dil Kurumu yine kültüreldir. Yeni Türk harflerinin kabulü, bak bu eğitimle alakalı bir inkılaptır. Çünkü artık eğitim Arap harfleriyle değil Türk harfleriyle olacak. Değil mi? Onun dışında buraya bakıyoruz, eğitim yok. Baş başka neyden örnek verebiliriz? Şöyle size mesela halkçılık. Ne dedik? Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi hem halkçılıktır hem de nedir arkadaşlarım? Cumhuriyetçiliktir. Çünkü bu siyasi bir hak olmasıyla birlikte eşitliği sağladığı için aynı zamanda halkçılıktır. Ardından işte Medeni Kanunun çıkarılması. Bak Medeni Kanun halkçılıktır ama ne değildir? Cumhuriyetçilik değildir. Yani bunlar arkadaşlar zaman zaman tekrar edeceksiniz. Zaman zaman bunun mantığını iyi kavrayacaksınız. Onu yaptığınız takdirde sıkıntı kalmaz. Evet, altı ilkemizin altısını da arkadaşlar açıkladık. Bunlarla ilgili yapılan inkılaplardan bahsettik. Yine inkılaplar konusunda yeri geldikçe inkılapları ilkelerle bağdaştırma yapacağız arkadaşlar. Onu unutmayalım. Ardından biz yine ne yapacağız? Soru çözümleri yükleyeceğiz. Soru çözdükçe bazı konular soru çözdükçe pekişir. Bu da o konulardan bir tanesi. Onu da unutmayın. Soru çözüm videolarımızla da geleceğiz. Yine ben oynatma listelerinin altına A Y T için ayrı, K P S S için ayrı başlıklar açıp oralarda soru çözüm videolarını yükleyeceğim. Yeter ki konu anlatımlarımız bitsin. Sonrasında gelen süreç bizim için zor bir süreç değil. Sizin için de zor bir süreç olmayacak diyelim. Dersimizi burada sona erdirelim arkadaşlarım. Atatürk İlke ve İnkılapları iki dersimizi de bitirdik. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.